Datif'teyiz bugünkü konumuz datif. Konu herkesin zorlandığı bir konu. Datif, akuzatifi anlatmıştım geçen. Nominatif ve akuzatifi izlediyseniz şimdi datife geçebiliriz. Datif kime sorusuna cevap veriyor arkadaşlar. Kime? Ee, neye sorusuna da cevap veriyor aslında. Dem Hund dediğimizde köpeğe derken. Ee, kime bir ve bir aynı aslında. Sadece edat aldığında durum değişiyor. Normalde edat almadığı sürece bu ismin halleri Türkçe ve Almanca'da hep aynı. yüzde doksan dokuz. Dün zaten e, size e, anlattım nelerin değiştiğini. E, akuzatif olup Türkçe'de datif olan neler var, bunları anlattım. Şimdi de datifle başlıyoruz. Şimdi datif kime sorusuna cevap verdiği için kime yardım ediyorum? Bazı fiiller datif alıyor. Özellikle bunu çok soruyorsunuz. Hocam, hocam akuzatif alan, datif alan fiiller var mı diye. Sadece datif alan fiiller çok fazla yok. Mesela helfen fiili yardım etmek. Bu datif alıyor. Ich helfe dem Mann, adama yardım ediyorum. Ich helfe der Frau, der Frau, kadına yardım ediyorum. Ich helfe dem Kind, çocuğa yardım ediyorum. Ich helfe den Männern, Frauen, Kindern. Gördüğünüz gibi burada helfen çoğul olduğunda da yine böyle oluyor. Yani burada hiçbir şekilde şeyin dışına çıkmıyorsunuz. Ee, datifse konu, konu kapanmıştır. Mavi bölümdesiniz. Bunun dışına çıkmıyorsunuz. Ich helfe dem Mann dediğimizde yine dikkat edin, sürekli böyle belirli belirsiz artikellere, posesif artikelleri ve negatif kaynağı sürekli bunları da yapıyoruz. Hep bir tekrar yapıyoruz. Bunu daha iyi anlamanız açısından. Ekranda gördüğünüz tabelayı zaten anladığınızda sorun bitmiş oluyor arkadaşlar. Bu yüzden de videoyu baştan izlemeniz gerekiyor. Ich helfe dem Mann, ich helfe einem Mann. Herhangi bir adama yardım ediyorum. Ich helfe der Frau, kadına yardım ediyorum. Ich helfe einer Frau, herhangi bir kadına yardım ediyorum. Ich helfe dem Kind, çocuğa yardım ediyorum. Ich helfe einem Kind, herhangi bir e, çocuğa yardım ediyorum. Burada ich helfe den Männern ya da genel anlamda adamlara yardım ediyorum. Bunu kontekst gerekiyor. Bunu kolay kolay kullanmazsınız ama orada artikelsiz kullanabilirsiniz o zaman. Ich helfe Männern, Frauen, Kindern. Ya hepsine yardım ediyorum. Sıfır artikel. Çünkü neden? Burada çizgi var. Olmuyor. Şimdi herhangi bir adama yardım etmiyorum. Ya, ya da bir kadın dediğinde kocama yardım ediyorum. Ich helfe meinem Mann. Bir adam karıma yardım ediyorum dediğinde ich helfe meiner Frau. Hep M koyuyoruz. Çocuğuma yardım ediyorum. Ich helfe meinem Kind. Burada çoğulda meinen alıyoruz gördüğünüz gibi ya da meinen, başka da bir şey yok zaten. Meinen Männern, meinen Frauen, meinen Kindern. O zaman tuhaf oluyor. Kon kontekst önemli dediğim gibi. Bunu negatif edersek, negatif yaparsak bu cümleyi, ich helfe keinem Mann, bir adama yardım etmem.
Ich helfe keiner Frau. Bir kadına yardım etmem dediğimizde ya da kadına yardım etmem kadınlara ya da adamlara dediğimizde. Çocuğa yardım etmem. Ich helfe keinem Kind. Burada gördüğünüz gibi daima mavi bölümdesiniz ve hep aynı. Ich helfe keinen Männern, keinen Frauen, keinen Kindern. Burası hep aynı arkadaşlar. Bunu bilmeniz gerekiyor. Begegnen, karşılaşmak, rastlamak anlamında. Ich begegne dem Lehrer, öğretmenle karşılaştım. Bu datif alıyor begegnen fiili Türkçeden farklı. Ich bin meinem Lehrer begegnet, karşılaşmak, rastlamak dediğimizde sanırsam daha iyi oluyor arkadaşlar. Ich bin, ne? Ich bin dir begegnet. Ich bin dir begegnet, sana rastladım. O anda sana rastladım derken als ich in der Stadt war, bin ich dir begegnet. Hatırlıyor musun? İşte seninle karşılaşmıştık, sana rast gelmiştim falan dediğimizde bu begegnen fiilini alıyoruz. Şimdi üç fiil daha var önemli olan. Gehören ait olmak var. Mesela gehören, passen uymak ya da stehen yakışmak. Bunlarla ilgili. Mesela das Buch gehört mir. Das Buch, Buch gehört mir. Kitap bana ait. Das Buch, das Buch gehört dem Lehrer. Das Buch gehört dem Lehrer. Burada yine başka bir şey aldığımızda das Buch gehört der Frau. Kadına ait. Das Buch gehört meiner Mutter. Anneme ait. Das Buch gehört meiner Freundin. Kız arkadaşıma ait. Dediğimizde direkt yine aynı şekilde gehören ait olan şey neyse, kime aitse, kime olanı datif mavi alandan alıyorsunuz. Ya ait olan şey ise normal nominatifte geliyor. Başka bir örnek verelim. Der Laptop gehört meinem Chef. Laptop patronuma ait. Ya. Der Stift gehört dem Schüler. Öğrenciye ait kalem. Gördüğünüz gibi ait olan şey nominatif ne ait? Kalem. Kalem. Türkçe'de de aynı kalem bana. Kime? Bana ait. Ya. Der Laptop gehört mir. Bu ekranda gördüğünüz e, şahıs zamirlerinde de daima es gehört dedikten sonra hep datif olan bölümdesiniz. Es gehört mir. Es gehört, gehört ihr. Dişil ona ait dediğinizde çok önemli. Bunu anlamanız gerekiyor. Passen uyması, üzerinize oturması ya da sizin için size uyması. Mesela bir plan yapıyoruz ve diyorum ki passt es dir, sana uyar mı? Passt es dir? Ja, es passt mir. Bu normal günlük konuşmada çok önemli ama şimdi siz A bir içinde şu lazım. Die Hose passt mir. Pantolon bana uyuyor. Ya da die Jacke passt dem Mann. Ceket adama uyuyor. Die Tasche passt der Frau. Çanta kadına yakışıyor. Der Rock passt der Frau. Etek kadına e, oturdu. Yani uydu. Tam e, Oldu. Das Hemd passt dem Mann, gömlek adama uydu. Ne oturdu üzerine, tam geldi anlamında. Stehen ise yakışmak. Der Rock steht der Frau. Kadına yakıştı. Das Hemd steht dem Mann. Adama yakıştı. Ne? Der Rock steht der Frau. Etek kadına yakıştı. Das Hemd steht dem Mann. Gömlek adama yakıştı. Bu stehen. Steht bana yakıştı mı dediğinizde de steht es mir? Bana yakışıyor mu? Steht es mir? Ja, es steht dir sehr gut. Evet, sana çok yakışıyor. Ya da sana yakışmadı. Es steht dir nicht. Es steht dir nicht. Sana yakışmadı. Gördüğünüz gibi bu kalıpları öğrenmeniz gerekiyor. Bunlar güzel günlük kalıplar. Şimdi datif alan diğer fiiller var. Bunlar en çok kafanızı karıştıran fiillerden bir tanesi. Geben. Geben fiili vermek, kime veriyorum? Ich gebe dir das Geld. Sana parayı veriyorum. Ich zeige dir das Haus. Sana evi gösteriyorum. Ich schenke dir den Laptop. Sana laptopu hediye veriyorum. Ich leihe dir den Laptop. Sana laptopu ödünç veriyorum. Ich empfehle dir den Laptop. Sana laptopu öneriyorum. Burada gördüğünüz gibi hep böyle ich gebe dir. Hepsi de burada dir, dir, dir. Bunlar hep datif oluyor. Burada gördüğünüz gibi datif kime sorusuna cevap veriyor. Hepsi mavi. Ich gebe dem Lehrer das Geld. Ich zeige dem Mann das Haus. Ich schenke dem Kind den Laptop. Ich leihe der Lehrerin den Laptop. Ich empfehle den Schülern den Laptop. Geben vermek, zeigen göstermek, schenken hediye etmek. Leihen ödünç vermek, empfehlen de önermek. Diğer örneklere bakalım. Sana bir şey diyorum ya da öğretmene bir şey diyorum dediğimizde ich sage dem Lehrer etwas, öğretmene bir şey diyorum. Ich schreibe meinem Vater einen Brief mesela. Babama bir mektup yazıyorum. Ich antworte dem Lehrer, öğretmene cevap veriyorum. Ich kaufe meinem Kind eine Hose. Çocuğuma bir pantolon alıyorum. Ich verkaufe dem Nachbarn, komşuma mein Auto. Komşuma arabamı satıyorum. Bakın burada şu an A bir seviyesindesiniz ama bu mantığı tutturursanız gider. Yani kafanız karışmasın sürekli meinem dem aldığım için. Ee, burada e, dikkat etmeniz gereken şey mavi alanın dışına çıkmamanız ve orada kim neyinizse ona göre değiştiriyorsunuz. Mesela ich e, sage dem Lehrer etwas ya da ich sage dem Mann etwas dediğimizde, ich sage dem Mann etwas dediğimizde adama bir şey diyorum. Einem Mann etwas dediğimde adam, bir adama bir şey diyorum. Ya bir adama bir şey diyorum.
Diğer şekilde ich schreibe meinem Vater einen Brief. Aynı şekilde burası annem olsaydı ich schreibe meiner Mutter einen Brief. Yine datifteyiz. Arkadaşlarıma yazıyorum dediğimizde, arkadaşlarımıza de, arkadaşlarıma dediğimizde ise meinen Freunden. Hep mavi bölümdeyiz. Hiç çıkmıyor. Dikkat edin. En önemli fiillerin en son listesindeyiz. İnanmak. Sana inanıyorum. Ich glaube dir. Der Mann, der Mann glaubt der Frau. Adam kadına inanıyor. Die Frau glaubt dem Mann. Kadın adama inanıyor. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde burada Vertrauen'la da yapabiliyoruz bunu. Ich vertraue dir. Bu F'leri ver falan diye okumayın. Bakın şimdiden öğrenin bunları. F. Kısa F. R de okumuyoruz. Vertrauen. Ne? Ich vertraue dir. Der Mann vertraut, vertraut der Frau. Die Frau vertraut dem Mann. Zustimmen. Bu ayrılabilen bir fiil. Ich stimme dem Lehrer zu. Öğretmene hak veriyorum. Der Lehrer stimmt mir zu. Öğretmen bana hak veriyor. Gratulieren. Tebrik etmek. Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Gratuliere. Dikkat. Gratuliere dir zum Geburtstag. Zu etwas gratulieren. Bu kalıp halinde şu an pek bilmezsiniz ama bunu kalıp olarak. Ich gratuliere dir. Ee, der Mann gratuliert seinem Sohn. Oğluna, oğlunu tebrik ediyor. Adam oğlunu tebrik ediyor diyebilirsiniz. Zuhören, kulak vermek, dinlemek. Ich höre dir zu. Die Schüler hören der Lehrerin zu. Öğrenciler öğretmene kulak veriyorlar, yani dinliyorlar derste. Yani der Lehrerin yine dativ. Kimi tebrik ediyorum demiyoruz, kime tebrik ediyorum diyoruz Almanca gördüğünüz gibi. Kime hak veriyorum, kime güveniyorum, kime inanıyorum. Türkçe ile yüzde doksan aynı gördüğünüz gibi, sadece bazı şeyler değişiyor. Bu çok önemli. Örnek cümleler yazabilirsiniz.